Herkese merhabalar. Printify sponsorluğunda PoD serimizin 3. videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ali, 1 ve 2. videoda nelerden bahsetmiştik, hatırlatır mısın bize?
İlk videomuzda PoD nedir ve neden yapmalıyımızı anlatmıştık. İkinci videomuzda da yapay zeka araçlarını kullanarak tasarımları nasıl oluşturduğumuzu anlatmıştık. Bu videomuzda da son bir yıl içerisinde mağazasını açmış ve satış yapan PoD mağazalarını inceleyeceğiz. Neler yapmışlar, neler satıyorlar, nelere dikkat ediyorlar. Biz de nelere dikkat edip onlar gibi satışlarımızı artırmayı sorusunu cevap vereceğiz.
Harika. Video başlamadan önce Ali, istersen Etsy'nin en son yaptığı güncelleme ile ilgili biraz bilgi verelim. Çünkü Print on Demand yapanları çok ilgilendiren birkaç güncelleme vardı burada. Bunlardan bahsedip sonra hemen mağazaları incelemeye başlayalım mı? Uygun mu?
Tamam.
Harika. Etsy'nin yaptığı son güncelleme Print on Demand satıcılarını şöyle ilgilendiriyor. Eğer yapay zeka ile bir imaj oluşturduysanız veya mockup oluşturduysanız artık bunu açıklamalar kısmında belirtmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Sadece bu sebep yüzünden mağazanız askıya alınabilir. Bu makalenin linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Siz isterseniz kendiniz kontrol edersiniz. Ama şurada yazdığı gibi eğer satıcılar herhangi bir görseli yapay zeka araçlarıyla oluşturduysa bunu açıklamalar kısmında belirtmesi gerektiğini Etsy söylüyor. Lütfen bunu unutmayın ve ayrıca bir de Production Partner olarak da Printify'ı eklemeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Bunların ikisinden bir tanesini veya herhangi bir tanesini yapmadığınız zaman mağazanız kalıcı olarak kapatılabilir.
Şimdi de Production Partner'ı nasıl ekleyeceğimizi gösterelim. Soru işareti kalmasın izleyicilerimizin aklında. Etsy mağazasını açıyoruz. Etsy mağazamızın listing bölümüne geliyoruz ve yeni bir listing oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Sonrasında açılan pencereden en alt kısmına gelip yeni bir partner ekle kısmına tıklıyoruz ve yeni bir partner yaratıyoruz. Sonrasında burada ismini, ne yaptığını, nerede lokasyon bulunduğunu, buradaki soruların sizin için uygun olan ya da bunların hangisini seçebilirsiniz. Save deyip kaydediyoruz. Yaptığımız ürünleri
Şimdi serimize devam edelim. Ali, hangi kategorideki ürünleri inceleyeceğiz ilk olarak?
İlk olarak puzzle kategorisiyle başlayacağız. Başta söylediğim gibi sizin için son bir yılda açılan ve satış yapan belirli bir hacme ulaşan mağazaları bir rapor haline getirmiştik. Bunları videonun açıklama kısmına ekleyeceğiz. Şimdi ilk mağazamıza bakabiliriz. İlk mağazamız PoD yapan Pixel Moment mağazası. Pixel Moment mağazasının analizini yapmak için Toolsy kullanıyoruz. Shop Search kısmında mağazanın ismini aratıyoruz. Bize analizlerini sunuyor. Bu mağaza Mart 2023 tarihinde açılmış. 1221 tane satış yapmış. Şimdi mağazada 10 tane ürün listeliyor ve şimdiye kadar sattığı listinglerin en çok satanı ve yorum alan listingleri bize gösteriyor. En çok satan ürünü sol başta gösterilen ürün 2023 yılında 157 yorum almış. 2024 yılında da 159 yorum almış. Bir hayli satıyor. Mağazanın en çok satan ürünü de bu zaten. Ürün kısa zamanda kategorisinde çok satış sağladığı için bestseller rozeti almış. Şimdi Toolsy'nin Etsy üzerindeki extension'ını çalıştırıyoruz ve bu ürünün ne zaman yüklendiğini görüyoruz. 438 gün önce bu ürün yüklenmiş. 5-7 gün içerisinde bu ürün hazırlanıp kargolanıyor ve 608 tane favori almış. Production Partner kısmında da Printify ile çalıştığını görebiliyoruz. Bunu kapatalım ve ürünün kendi aldığı yorumuna bakalım. Aşağı in.
348 tane mağazanın yorumu varken 316 tanesi bu ürün için gelmiş. Aşağı kısma gelelim. Mağaza toplamda 348 tane yorum alırken bu ürün sadece 316 tane yorum almış. Yani mağazayı taşıyan ürün bu diyebiliriz.
Evet, aslında burada şunu da söyleyebiliriz Ali. Buradan baktığımız zaman Printify ile beraber çalışırken gayet güzel iş çıkartmış. 316 tane review'un neredeyse hemen hemen hepsi 5 yıldızlı. Şöyle birkaç tanesine daha bakalım. Alıcılar memnun, satıcılar memnun, Printify memnun, herkes memnun. Süper bir iş modeliymiş gibi geldi bana.
Bu mağazayla ilgili şunu söyleyebilirim. Mağazanın ürün sayısı çok az. Çünkü Etsy listinglerden beslenen bir pazar yeri. Eğer bu pazar yerine az ürünler yüklenirse görüntülenme sayısı düşük kalır ve satış dönüşmesi gereken görüntülenme az olur. Bu ilk mağazada ürüne bakarken nelere dikkat ettiğimizden bahsettik. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Diğer mağazalarda da diğer özellikleri anlatacağız.
Puzzle kategorisindeki ikinci mağazamız ise Magic Portal Designs. Bu mağaza Ali'nin az önceki bahsettiğinden biraz daha iyi şartlarda hazırlanmış. Bu mağazanın toplamda 135 tane ürünü var ve yine en çok satan ürünlerinden bir tanesi bu puzzle. Bu listingle anlatacaklarımızın en önemlilerinden bir tanesi görsel. Ürün görseli kullanılan vitrin görseli gayet güzel. Kırmızı göz alan bir renkle beraber bu görsele baktığınızda bunun hemen bir sizin gönderdiğiniz bir fotoğraftan puzzle yapıldığını çok iyi anlayabiliyorsunuz. Ali'nin bir önceki anlattığı listinge göre bunun daha farklı ve daha öne çıkan bir özelliği var. O da ise şu: processing time, yani hazırlanma süresi 1 ila 7 gün, burada görebilirsiniz. Bu şu avantajı getiriyor bu mağazaya. 1 ila 7 gün yazdığınız zaman burada da işte ayın 18'i gibi gözüküyor. Bu da insanların satın almasında büyük bir potansiyel yaratıyor. Bir de bu ürünün etiketlerine bakalım. Hangi etiketleri kullanmış? Kullanılan etiketler o kadar başarılı değil ama yine de çok kötü de değil.
Bence çok kötü.
Peki neden kötü Ali?
Çünkü 13 tane tag var. Bunun 6 tanesi böyle genel olarak kullanılan tagler. Birthday Gift'te bu ürünün bulunması çok zor. Çünkü 7 milyon tane ürün içerisinde bu ürünün üst sıralara gelmesi çok zor.
Kesinlikle çok haklısın. Genelde bu tarz ürünlerde işte personalized gift, yani bunun gibi anniversary gift, işte gift for death, birthday gift gibi, yani böyle milyon ve üzerinde arama hacimleri ve popülerliği olan anahtar kelimeleri kullanmak çok makul seçimler olmayabilir. Onun yerine şunun gibi jigsaw, custom name puzzle gibi daha düşük potansiyeli arandığı zaman öne çıkabileceğiniz anahtar kelimeleri kullanmak çok daha önemli.
Başka bir mağazamız Lines Art Gift diye geçiyor. Bu da PoD yapan bir mağazamız. Yine eş olan bir görsel vardı yukarıda. Onu seçebiliriz.
Hemen buluyorum Ali.
Bu üründe anahtar kelimeleri başlıkta kullanmış, açıklamada kullanmış ama bu ürünün benim gözüme çarpan detaylar kullandığı fotoğraf detaylarıydı. Şunu bilmemiz gerekiyor. Biz bir ürüne bakarken alıcı olarak değerlendirmemiz gerekiyor ve aklımızda hiçbir soru işareti kalmaması gerekiyor. Bu mağaza bunu tamamıyla tamamlamış diyebiliriz. Çünkü mesela bir ürün alacağım, 300'lüsü kaç boyutunda diye bir soru işareti varsa fotoğraflardan bunu anlayabiliyor. Herhangi bir soru sormama gerektirecek bir durum yaratmamış satıcı bize. Nasıl sipariş verdiğimi, hangi özelliklerde olduğunu ve kolaylıkla yapıldığını anlatmış. İstersen bu mağazanın etiketlerine bakalım, diğeriyle karşılaştırmış oluruz.
Hemen.
Diğerinden daha En azından sadece birkaç tanesi kırmızı yüksek arama hacmi olan etiketleri kullanmış. Ama bu da harika değil.
Ali, az önce 3 tane mağaza inceledik. Bu mağazaların istatistiklerine baktık. Görsellerin nasıl kullanılmasına ve etiketlerin nasıl kullanılmasına gibi farklı detaylara baktık. İstersen bir de şimdi bunların Printify sitesinden fiyatlarını karşılaştıralım. Ne dersin?
Olur.
Ali, Printify'ın sitesinde ürünle ilgili bilgiler burada. Jigsaw Puzzle yazdığınızda bu ürünü bulabiliyorsunuz.
Aşağı kaydırdığımızda bu ürünün farklı seçenekleri bulunuyor. Biz 500'lü ürüne bakalım. 500'lüsü 19.05 dolara satılıyor. 6 dolar 29 sente de kargosu var. Yani toplamda 25 dolara tekabül eden, yaklaşık 25 dolara tekabül eden bir satış tutarı oluyor. Birinci mağazamızdaki ürün 500'lü satış tutarı 32 dolar. Kargosu da 5 dolar. Toplam 37 dolar yaklaşık olarak. İkinci mağazamızda 27 dolar satış tutarı iken 6 dolar da kargo ücreti, toplam 33 dolar. Üçüncü mağazamızda da yaklaşık 30 dolar satış tutarı olurken kargoda free shipping olarak satışa sunulmuş. Yani toplamda 37 dolar, 33 dolar ve 30 dolara satış yapılan bir aynı üründen bahsediyoruz. Bunun şimdi de PoD iş modelinin olmazsa olmaz ürünü tişört kategorisinde bir inceleme yapalım istersen. İnceleyeceğimiz ilk mağaza araba yarış kategorisinde bir niş alan yaratmış bir mağazadan oluşuyor. Burada 70 tane ürün var. 70'i de araba yarışları ile ilgili. Söylemek istediğim tek şey şu. Eğer böyle bir niş alan bulursanız insanlar ve o arama bölümünde sizin mağazanıza tıklayarak gelirse alternatif seçenekler arasında birden fazla seçenek seçebiliyor. Yani mesela bir tane oğluna, bir tane kızına ya da aile boyu bir çok alımlı seçeneği sizin mağazanızdan tamamlayabiliyor. O yüzden bu kıymetli bir özellik, niş alanda bulunmanız.
Harika. Yani Ali demek istediği binlerce tişört yapmak yerine sadece belli bir dikeyde belli bir niş alan tişörtler üretip buradan satış yakalayabilirsiniz. Gerçi tişört mağazaları
Aslında tam onu söylemek isterdim çünkü şöyle bir durum var. Yani niş alan olabilir ama her birinden bir tane olmasın. Ya bir tane araba yarışı, bir tane golf, bir tane tenisçi değil de 70 tane golf, 70 tane araba yarışı, 70 tane Formula 1 gibi.
olabilir. Evet, harika. Yani güzel bir mantık. Zaten bu mağazada Print on Demand'de tişört kategorisindeki trendleri ve satış hacmini düşününce çok, çok yüksek. Aman aman da bir satış yapmamış ama yine de yaklaşık bir sene içinde 1937 tane satış çok da kötü değil diye düşünüyorum.
Evet.
Harika. Bir sonraki mağazaya geçelim mi?
Olur. Bu mağazada az önce söylediğim niş kategorileri birden fazla niş kategori yaratmış ve içeriğine en az 30 tane ürün yüklemiş bir mağaza. 7000 tane satış yapmış. Aynı zaman diliminde kurulmuş. Yani bir yıl önce kurulmuş ikisi de ama biri 7000 tane satarken biri 1900 tane satmış. Aslında söylemek istediğim fark burada. Ne kadar çok ürün yüklersen, ne kadar çok niş kategori yaratırsan o kadar çok satış yaparsın. Bir de güncel bir olaydan bahsetmek istiyorum. PoD sektöründe şöyle bir olay var. Günceli takip ediyorsun. Mesela 2 gün önce Trump bir suikaste uğradı. Hemen o günün yani bir 5-10 dakika sonrasında Trump'la ilgili tişörtler, posterler üretilmeye başladı. Bu da onlardan bir tanesi. Orada sadece şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu anlık olarak yüksek bir satış getirebilir. Ama ve lakin eğer Trump'ın avukatları buna telif uyarısında bulunurlarsa kısa bir süre içerisinde mağazanın suspend olma riski var. Yani burası kaygan bir zemin. Evet, kısa bir sürede satış alabilirsiniz, para da kazanabilirsiniz ama suspend olma ihtimalini de göz ardı etmemenizi söyleyebilirim.
Harika. Bununla ilgili Wired.com'da bir makale vardı. Hemen onu paylaşalım, gösterelim var istersen. Wired.com'da aslında Ali senin söylediğinle ilgili bir şeyler, benzer şeyler var aslında. Burada da anlatılan influencerların birbirleriyle bu olaydan, bu trajik olaydan yararlandıklarını ve farklı kişilerin farklı mecralarda ürünlerin yayınladıklarını, bununla ilgili görselleri yayınladıklarını ama bazılarının kaldırıldığını anlatıyor. Senin de dediğin gibi bu aslında tamamen kaygan zemin. Burada bu tarz ürünler yapıyorsanız ve yayınlıyorsanız Etsy mağazanızda aslında ciddi bir risk. Uzun vadeli bu işi düşünüyorsanız bu riskleri almaya değer mi değmez mi kendiniz oturup hesabınızı yapabilirsiniz.
Tişört kategorisini anlatmaya başladığımda olmazsa olmaz demiştim. Çünkü PoD sektöründe tişört satışı en fazla satış yapan kategoridir. Printify de bize 100'den fazla ürün seçeneği sunarak geniş bir yelpaze sunuyor satış yapmamız için. O yüzden Printify'a teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki mağazamız tişörtle ilgili Saddle Up mağazası. Bu mağazada toplamda 96 tane ürün var, 832 tane ürün satmış. Bu mağaza yapılmaması gereken her şeyi yapmış neredeyse. Ne mağazanın logosu var, ne bir banner'ı var, ne de mağaza satıcısının bir kendisine ait görseli var. Bununla birlikte mağaza ile ilgili iade politikaları, değişim vesaire vesaire nasıl yıkanmaları ile ilgili hiçbir bilgi vermemiş. Buna rağmen bu kadar kötü hazırlanmış bir mağaza olmasına rağmen 832 tane ürün satabilmiş. Yalnız bu mağazanın yaptığı bir şey var. Çok farklı tasarımlarla, basit, üretilmesi kolay tasarımlarla ürünler hazırlamış ve gördüğünüz gibi bayağı da bir talep var. Onlarca kişinin sepetinde duruyor. Şuradan bu listingine bakacak olursak burada gördüğünüz gibi bu mockup olabilir veya dış çekim, bu mockup olabilir veya olmayabilir. Çok emin değilim ama eğer siz tasarımlarınızı, ürün görsellerinizi mockup veya yapay zeka ile oluşturacaksınız, unutmayın açıklama kısmına bunu yazmanız gerekiyor. Videonun başında söylemiştik ama tekrar etmiş olalım. Yapay zeka ile oluşturduğunuz her görseli artık açıklamalar kısmında belirtmeniz gerekiyor. Tişörtle ilgili son mağazamız da buydu. İstersen hani bir sonraki kategoriye geçelim hemen.
Geçelim.
Ali, tote bag, bez çantalarla ilgili ne anlatacaksın bize?
O kategoride tasarımlarla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Yeni başlayanlar için böyle bir örnek olabilir dediğim bazı tasarımlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Tote bag kategorisi öyle çok hacmi olan bir kategori değil. Genellikle yaz aylarında satışı olan bir ürün. Ama yine de satmaya değer.
Yani çorba parasını kazanır mıyız Ali? Çorbayı kaynatır mı evde?
Çorba kaynağı.
Eyvallah. O zaman daha önce seçtiğimiz mağazalardan başlayalım istersen. Olur mu?
Dalış ve sörf yapan insanlar için alınması muhtemel bir ürün. Köpek balığı ve manta hayvanlarının olduğu bir tasarımı tişörte basmış, çantaya basmış, sticker olarak ayırmış, deftere basmış. Yani bir tasarım yapmış ve bunu Printify'da bulunan seçeneklerin üzerine her bir ürüne farklı olacak şekilde devam etmiş. Tabii 23 tane de takılı kalmış. Çok emek vermemiş ama biz bunu işte bir tane tasarımı 50 tane ürüne ve 100 tane tasarımı 5000 tane ürüne çıkartabilme imkanı sunuyoruz. Yeter ki o tasarımımız niş bir alana ve güzel bir niş bir alana hitap etsin ve güzel bir tasarım olsun.
Harika. Bir sorum var Ali benim sana tasarımlarla ilgili. Bu tarz işte böyle su altı canlılarını oluşturup yapay zeka ile oluşturmak için Midjourney gibi diğer araçlar bize yardımcı olur mu? Bunları öğretmek basit mudur?
Olurlar. Olurlar. O yüzden biz bunları anlattık. İkinci videomuza bakarlarsa yapay zeka ile bu ürünlerin tasarımlarını nasıl yaparlar kısmını anlayabilirler.
Harika. Bu mağazada incelemek istediğin başka bir şey var mı 23 ürün dışında?
Yok, bu tasarım olarak anlatacağız bu kategoriyi. İkinci bir mağazaya geçebiliriz. Bu da ikinci bir çanta satıcısı. İsminden de anladığımız gibi kültürel ürünleri satıyor. Bu arada kültürel ürünlerin hep bir merak eden bir topluluk var. Yani farklı kültürler ne alıyor ya da geçmişteki işte dedesinin nenesinin kullandığı o evlerinde gördüğü motifleri insanlar talep edebiliyorlar. Etnik ürünler o yüzden başlangıç için iyi bir başlangıç tasarımı diyebilirim. Bunlar da yine Midjourney yardımıyla üretip satışını yapabiliriz.
Harika. Çantanın dışında farklı tasarım da var. Aslında Midjourney'e çok da işimiz düşmeyebilir. Yani Türkiye'deki bu kültürel zenginliği düşünecek olursak Göbekli Tepe'den günümüze kadar çok fazla aslında desen, figür ve bu tarz baskılarda kullanılabilecek materyallerimiz mevcut. Bunları alıp tek tek ürünlerin üzerine yerleştirip çok niş bir alanda güzel hacimler yakalayabiliriz, satış hacimleri.
Evet.
Harika. O zaman bir sonraki mağazaya geçiyorum Ali.
Geçelim. Yine rağbeti olan bir kategoriden bahsedeceğim sana. Burası yine harika bir başlangıç yapabileceğiniz alanlardan bir tanesi de geçmiş zamanda yaşamış, telif hakları artık bulunmayan ressamların ürünleri olabilir. İşte aşağı gelip örnekleri görebiliriz. Mesela Monet'in bir tane resmini bu ürün yapmış ya. Monet'in binlerce diyelim resmi var. Her biri için tek tek ürün çıkarabilir.
Ama bunun dışında sanki bu mağazanın sahibi biraz da az önceki bahsettiğimiz mağaza sahipleri gibi kaygan zeminde iş yapıyor galiba. Sanki ufaktan böyle bir telifli ürünleri var ve bunlara kimsenin girmesini istemiyoruz ama mesela şu da fena bir ürün değilmiş gibi.
Yok, böyle konusu açılmışken şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bu mağaza ilk önce hangisini yüklemiş bilmiyorum. Bakmak lazım. Ama işte tote bag de satıyor, bez çanta da satıyor, örgü ürünler de satıyor. O yüzden bir müşteri olarak bu mağazaya girdiğim zaman bir kafa karışıklığına neden olabiliyor. Yani bunu tercih etmeyebilirim. Bir de şimdi biz şu anda bilgisayar ekranından bakıyoruz. Genelde telefon ekranından bakıyor müşteriler. Yanındaki ürün bunu gösterdiği zaman ya ben bir bez çanta alacaktım, ne alaka örgü ürüne geçtik diyebilir.
O zaman videoyu izleyenlere bunu yapmamalarını tavsiye ediyoruz. Yani ressamlar üzerine mesela bak Van Gogh da var.
Telif hakkı olmayan diyelim özellikle. Telif hakkı olmayan ressamlar üzerine bir tote bag mağazası açıp buradan ekmek yenilebilir. Sonuçta bu mağaza yanılmıyorsam yine bir yıllık mağaza ve 2100'ün üzerinde satış yapmış. Allah bereket versin Ali.
Ya biraz daha şey olması lazım. Biraz daha ürün falan yüklemesi lazım. Hemen istersen çorbaya kaynatıp kaynatmadığını Printify'daki ücretlere bakarak söyleyebiliriz.
Hemen bakalım.
Şu sağ taraftaki çantayı seçebiliriz. Adjustable olanı. Bu ürün o ilk başta gösterdiğim promosyon çantaya nazaran çok daha kaliteli ve içerik olarak bize çok daha imkan sunan bir ürün. Ayarlanabilir omuz askısı var. Telefon için cebi var. Fermuarlı bir cebi var. Yani bu ürünü satmak diğer ürünü satmaktan çok daha kolay ve çok daha kazançlı. Çünkü herkes diğer ürünü satıyor. Herkes fiyat politikasını düşürerek sürümden kazanmaya çalışıyor ama bence bu daha uzun bir yol. Yani bir tane satıp 10 dolar kar etmektense onlar 5 tane satıp 10 dolar kar etmeyi tercih ediyorlar. Bu daha kolaymış gibi geliyor bana. Ve bundan daha iyi geri dönüşler alabiliyorsunuz. Çünkü kaliteli ürün.
Çok daha haklısın çünkü yani bir tane bez çanta alıp plaja gittiğin zaman cep telefonunu nereye koydun falan diye çok arayabiliyorsun. Bir de herkese boy farkı farklı. Yani uluslararası ürün satıyorsun. Sadece belli bir coğrafyaya yönelik bir ürün satmadığın için bu senin az önceki gördüğümüz çantadaki standart boy herkesin işine yarayamayabilir. Hatta bazıları için çok kullanışsız bile olabilir. Tote bag ile ilgili aslında sadece Printify'ın bize sunduğu diğer ürün çeşitlerinden herhangi bir tanesini kullanarak karlılığımızı arttırabiliyoruz. Aslında bu sadece tote bag için değil, diğer farklı kategorilerde de Printify'ın sunduğu diğer farklı ürünlere göz atmakta kesinlikle fayda var diye düşünüyorum.
Çünkü rekabet oralarda daha az.
Evet, kesinlikle öyle. Bu kategoriden çıkıp diğerine gelelim Ali.
Tasarım yeteneği olmayan ve bu konuda hakkında bilgi olmayan satıcılarımız başlangıç olarak bu mağazanın yaptığı gibi başlayabilir. Biraz aşağı kaydırırsak ne demek istediğimizi anlayacaksın. Sadece yazı ve küçük ikonik resimler kullanarak satış yapan bir mağaza. Şimdiye kadar 4000'in üzerinde bir satış sağlamış. Sol tarafta niş alanlarını görebiliyor. Coworker'la, Nurse, Christmas, Lawyer birçok kategoride ürün üretmiş ve genelde yazıyla yapmış bunu. Çok basit bir Canva kullanımıyla mesela bu ürünlerin tasarımlarını benzer alanlardaki kategorileri değerlendirerek siz de üretebilirsiniz.
Evet, bir tek bir şey ekleyeyim ben de. Kullandığınız fontun ticari kullanım hakkında olup olmadığına bakmanızı da şiddetle tavsiye edebilirim. Google'un free fontları var. Bu fontların herhangi bir telif hakkı yok. Canva'dakilerden emin değilim. Eğer Canva kullanıp yapacaksanız bunları tek tek kontrol etmeniz gerekir.
Diyelim ki yine tasarım yeteneğiniz yok ama işte ikinci videomuzu izlediniz ve Midjourney ile ya da diğer yapay zekalarla ürünler ürettiniz. Şöyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Aşağı inelim. Bu görsellerin hepsi yapay zeka ile üretilmiş. Biraz aşina olduğumuz için hemen tanıyabiliyoruz. Bir tane en sağdakine girebilir miyiz? Bu fotoğrafa baktığınızda o çiçek, mor çiçeğin kısmının sanki 3 boyutluymuş gibi yerleştirilmiş ama gerçekte böyle değil. Bu da müşteri alırken 3 boyutlu mu acaba diye alıyor ve yorumlarda da karşımıza bununla ilgili geri dönütler çıkıyor. Kapatıp yorumlara dönelim. Hemen mağazanın yorumlarına baktığımızda da dediğim şey karşımıza çıkıyor. Ürün açıklamayla eşleşmiyor. Çiçekler çok temiz değil. Çiçekler 3 boyutlu değil. Göründüğü gibi değil gibi.
Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Her mesela 3 boyutlu olmayan tasarımlar hakkında bir yıldız, bir geri dönüş.
Ya o zaman şunu söyleyebilir miyiz Ali? Ürünün görseli, ürünün başlığı, açıklaması, bunların hepsinin birbirleriyle uyumlu olması gerekiyor. Eğer uyumsuz bir iş olursa satın alan kişiler, yani Etsy müşterileri bir yıldız vermekten çok çekinmiyor. Bir yıldız aldıktan sonra da ve bu ticaret sizin için çok uzun soluklu olmayabilir. O yüzden bunlara çok fazla dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Şimdi güzel bir mağaza gösterelim. Şimdi ilk önce hiç tasarım yeteneğiniz yoksa yazıyla başlayın demiştim. Sonrasında biraz daha emek, yani bunun hakkında araştırma yapıp emek verdiyseniz yapay zeka araçlarına yöneldiniz ve onlarla ilgili tasarımlar yaptınız ama yine bir sorun yaşayabilirsiniz. Sonrasında zaten siz de bu süreç içerisinde şunu öğreneceksiniz. Eğer müşteriye onun kişiselleştirebileceği bir olanak sunarsanız, öyle bir tasarım yaparsanız çok daha hızlı bir sürede çok daha iyi satışlar sağlayarak kazanç sağlayabilirsiniz. Bu da onlardan bir tanesi. Tasarımcı, yani satıcı ya da farklı da olabilir. Tasarımcı burada özelleştirilmiş kitap listesini bardağın üzerine yapıştırmayı vaat ediyor. Siz onlara kitap ismi söylüyorsunuz. O da kitap arka tarafı gibi tasarımlarını yapıp baskı yapıp size gönderiyor.
Ve bir şey ekleyeyim Ali, bu fincanların, kupaların satış fiyatı gayet yüksek. Normalde 31 dolara, evet 36 dolara kolay kolay kupa bardak satamazsın. Çünkü bunların satış fiyatları, yani daha doğrusu rakiplerinizin satış fiyatı o kadar yüksek değil ama az önce Ali'nin anlattığı gibi insanlara değiştirebilme opsiyonu sunduğunuz zaman bir fincanı yaklaşık 36 dolara satabiliyorsunuz. Bu videoda yeterince detay verdik ve fazla yeterince ürün anlattığımızı düşünüyorum. Ali, istersen hemen toplayalım mı bir konuyu?
Olur. Bugün sizlerle son bir yıl içerisinde kurulmuş ve belli bir satış hacmi yakalamış mağazaları inceledik. İncelerken nelere dikkat ettiğimizi anlatmaya çalıştık. Açıklamalar kısmında bu raporun tam halini sizinle paylaşacağız. Siz de onlardan bakıp bizim gibi incelediğimiz, dikkat ettiğimiz yöntemlere bakarak bir yol çizebilirsiniz. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Etsy'ye eğer PoD yapıyorsak çok fazla ürün yüklememiz gerekiyor. Niş alanlarda ürün sayımızı artırmamız gerekiyor ve tasarım olarak emek verip katma değerli ürünler tasarlamamız gerekiyor ki yüksek kazançlı geri dönütler alabilelim. Şimdi bir sonraki videoda neler yapacağımızdan bahseder misin?
Tabii ki bahsedelim. Bir sonraki videoda bir Etsy mağazasını Printify ile senkronizasyonunu yaparız. Daha sonra Back to School kategorisini inceleyeceğiz. Aslında kategori incelemeyiz ama Back to School ile ilgili iki tane ürün oluştururuz. Ürün oluşturmaktan kastım şu. Printify ile senkronizasyon yaptıktan sonra ürünü Etsy'ye göndeririz Printify üzerinden. Daha sonra Etsy'de ürünün başlığını nasıl bulabiliriz veya optimal bir başlık nasıl olabilir? Ürünün açıklaması, etiketleri, production partları ve diğer detayları tek tek seçer. İki tane örnek listing oluştururuz. En azından bugüne kadar anlattıklarımızdan sonra bu videoyu izleyen arkadaşlar veya bu videoyu izleyen Etsy satıcıları ürün listingleri yaparken de nelere dikkat etmeleri gerektiğini öğrenirler.
Böyle bir video hazırlarız bir sonraki video içinde.
Şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizin yapacağınız yorumlara göre geri kalan video serimiz devam edecek. O yüzden yorumlarınızı bizden esirgemeyin. İstediğiniz konu başlıkları ya da sorularınız varsa yorumlarda belirtin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.